Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok güzel bir cuma günü daha yavaş yavaş sonlarına doğru geliyoruz. Bugün sizlere videosunu çekip göstermiş olduğum bir ProTherm Linix cihaz vardı. Bu da onun kartı. Bu cihaza müdahale eden arkadaş benim Türkiye'de gördüğüm en iyi kombi teknisyeni ve kartçısıymış aynı zamanda. Bu ürüne şöyle bir şey yapmış. Şimdi bunu bu şekilde yapan arkadaşa ben buradan selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Şu yapmış olduğu şeyi de sizle böylece paylaşmak istiyorum. Evet, iş görüyor, cihaz çalışıyor, problem yok ama standart donanımda olmayan bir şey. Karar sizin. Yorumlarda görüşürüz.